Tekrar hoş geldiniz. Ben de size omuz sıkışma sendromu ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi omuz ağrısı bildiğiniz gibi ortopedik pratikte en sık görülen şikayetlerden bir tanesi. Omuz ağrısı olan hastaların yaklaşık yüzde ellisinde sıkışma sendromu olduğu çalışmada gösterilmiş. Baktığınız zaman çok büyük bir oran olarak görünüyor. Nedenini birazdan göreceğiz. Patolojik mekanizmanın temeli aslında subakromiyal aralıkta daralma. Subakromiyal aralık e, korakoakromiyal arktan oluşuyor. E, korakoid proses, akromiyonun posterior laterali ve bu ikisinin arasında uzanan korakoakromiyal ligaman omuzun çatısını oluşturuyor. Omuzun çatısıyla humerus başının arasındaki yumuşak doku yapılarının sıkışması sonrası bu sendrom gelişiyor. Basit bir, yani hafif ve basit bir bursitten kaf artropatisine kadar değişen geniş bir spektruma sahip. İşte bu yüzden yüksek oranda görünüyor. Basit bir bursit bile sıkışma sendromuna yol açabiliyor. İlk olarak bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Neer tarafından tanımlanmış. Neer, e, sıkışma sendromunun özellikle akromiyonun anterior bir bölü üçü kısmında görüldüğünü belirtmiş. Anterior yapıların, e, özellikle öne fleksiyon ve iç rotasyon sırasında, e, büyük tüberkülle akromiyon arasında daha çok mesafe daralması olduğu için bu bölgede daha çok sıkışma olduğunu belirtmiş ve üç evreye ayırmış. Evre birde ödem, evre ikide fibrozis, evre üçte de rotator manşet rüptürünün eşlik ettiği, e, şekilde evrelemiş. Ve subakromiyal enjeksiyon testinde bu makalesinde tanımlamış. Patofizyolojisi tartışmalı. Dıştan basının mı bu sendroma yol açtığı yoksa, e, intrinsek dejenerasyonun mu sonrasında geliştiği şu an için tartışmalı. E, kimi yazarlar diyor ki dıştan bası sonrası gelişiyor. Kimi yazarlar da rotator manşet tendonları içerisindeki dejenerasyon sebebiyle rotator manşetin yetmezliği gelişiyor. Bu yetmezlik sonrasında humerus başı superior migre, migre oluyor ve arada sıkışma meydana geliyor. E, genel olarak baktığımızda her iki mekanizmanın da etkili olduğunu, e, düşünebiliriz. Sonuçta subakromiyal bursanın da inflamasyonu her iki olayda eşlik ediyor. Patolojik preparatlara baktığımız zaman bu, e, sağlam supraspinatus gördüğünüz gibi paralel demetler halinde dizilmiş ve tenositler, hücre çekirdekleri uzun ince şekilde. Rüptüre supraspinatus'a baktığımız zaman camsı, yani hiyalinize bir görünüm olduğunu görüyoruz. Hücre çekirdeği ve hücrelerin, e, bir araya toplandığını, yuvarlaklaştığını görüyoruz. Aynı zamanda glukozaminoglikan birikimine bağlı mukoid dejenerasyonu da rüptürde görüyoruz. Subakromiyal bölge artık beşinci eklem, omuz eklemi olarak, e, belirtiliyor. İstirahat sırasında subakromiyal mesafenin ortalama çalışmalarda on bir milimetre olduğu ve doksan derece abdüksiyonla beş nokta yedi milimetreye kadar azaldığı gösterilmiş. Akromiyonun morfolojisini biz, e, radyologlardan farklı olarak Bigliani sınıflamasına göre üç evreye ayırıyoruz. Tip bir düz, tip iki, e, eğri, tip üç çengel şekilde. Özellikle tip üçün rotator manşet yırtıklarında, e, özellikle ilişkisi olduğu yapılan çalışmalarda çokça gösterilmiş.
Nedenlerine baktığımız zaman tipik nedenler tip iki ve üç akromiyon, subakromiyal spurlar, akromiyoklavikular e, osteoartrit ve e, hipertrofik korakoakromiyal bağ olarak görülebilir. Diğer sebepleri os acromiale, instabil omuz, rotator manşet zayıflığına bağlı başın superior migre olması, posterior kapsüler kontraktür, skapular diskinezi ve e, büyük tüberkül kırıklarından sonra gelişebilen malunionlar. Os acromiale, e, Ahmet Kulduk Bey'in dediği, anlattığı gibi üç kısımdan oluşuyor. Pre akromiyon, pre os akromiyale. Bu eksize edebileceğimiz bir yapı ama mezo ve metayı fikse etmemiz gerekiyor. İnstabilite gelişebiliyor. En sık mezo ve meta arasında görülüyor ve lateral grafide en iyi görüntü sağlanıyor. Ameliyat öncesi değerlendirmede e, hikaye, fizik muayene ve görüntüleme yöntemlerini birlikte kullanıyoruz. Ağrı genellikle sinsi başlangıçlı ve e, başüstü aktivitelerde daha çok görülüyor. E, bursal e, bursa tarafından subdeltoid bölgeye ve biceps e, tendonu tarafından da kolun ön kısmına e, ağrı geçebiliyor. Özellikle gece üzerine yattığında hasta ağrı hissettiğini sık, sıkça belirtiyor. Hareket kaybı görülebiliyor ve özellikle aktivite sırasında ağrı e, yetmiş seksen derece civarında maksimum oluyor. Eklem hareket açıklığı genellikle pasif olarak normal, aktif eklem açıklığı da hastanın ağrısının el verdiği ölçüde yapılabiliyor. Sıkışma bulgusu ve Hawkins bulgusu gibi provokatif testleri sıklıkla klinikte kullanıyoruz. Ee, öne elevasyonla, öne fleksiyon, fleksiyonla ağrı oluşması sıkışma bulgusu, e, öne flek, doksan derece öne fleksiyon ve iç rotasyonla ağrı oluşması da Hawkins bulgusu olarak e, değerlendiriliyor. Yine akromiyoklavikular eklemi değerlendirmek lazım. E, horizontal planda addüksiyon yapıldığında ağrı oluşması bu eklemde patoloji olabileceğini gösteriyor. İnstabilite bulguları yine değerlendirmesi gerekiyor. Sıkışma testi adı altında bir lokal anestezik enjeksiyonu yapıyoruz. Bu e, tanı koydurucu bir test olmamakla birlikte prognozu hakkında iyi bir bilgi veriyor bize. Yani subakromiyal dekompresyon yaptığımız hastalar e, daha çok fayda görüyor eğer sıkışma e, testi pozitifse. Görüntüleme yöntemlerinden direkt grafi ve M R'ı daha çok kullanıyoruz. E, ön arka grafide glenohumeral eklem, tüberkülum majus'un dejenerasyonu ve e, akromiyonla humerus arasındaki e, boşluğu ölçebiliyoruz. Normali e, çalışmalarda değişmekle birlikte ortalama yedi on dört milimetre olarak geçiyor. Aksiller grafide os acromiale ve anterior, e, anterior akromiyonu değerlendiriyoruz. E, outlet grafisinde bu skapular Y grafisi dediğimiz outlet grafisinde de akromiyonun morfolojisi e, hakkında bize bilgi veriyor. Osteofit varsa bu grafide iyi görünüyor. Yine akromiyoklavikular eklemi de değerlendirmek gerekiyor direkt grafilerde. M R yumuşak doku yapılarını özellikle e, ayrıntılı bilgi vermesi açısından bize çok faydalı. Akromiyonun yapısını görebiliyoruz. Korakoakromiyal ligaman ve diğer ligamanların görüntülenmesi, subakromiyal aralığın ölçümü yine M R'la kolay bir şekilde yapılabiliyor. Tedavisi e, özellikle iki yıllık takiplerde ağrılarda yüzde altmış yetmiş azalma olduğu gösteriliyor konservatif tedaviyle. O yüzden ilk e, deneyeceğimiz tedavi yöntemi konservatif tedavi yöntemi. İstirahat, yaşam tarzı değişiklikleri, subakromiyal enjeksiyonlar ve sonrasında verilen fizik tedavi modaliteleri.
Ameliyat yaptığımız zaman subakromiyal dekompresyonu ne yapıyoruz? Amacımız subakromiyal mesafenin artırılması ve bu, bu bölgedeki patolojik dokuların uzaklaştırılması. Subakromiyal dekompresyonda standart olarak yaptığımız, e, standart demeyeyim de hani genel olarak yaptığımız bursektomi, korakoakromiyal bağın rezeksiyonu, akromiyoplasti. Eğer varsa os akromiyaliye müdahale ediyoruz. Akromiyoklavikular eklem patolojilerine de yine müdahale ediyoruz. Rotator manşet yırtıklarının eşlik ettiği hastalarda ve akromiyoklavikular eklem lezyonunun tedavisinde yine dekompresyon ekliyoruz. Açık ya da kapalı yapılsın fark etmez. Tek başına fizyoterapiden iyi denilen çalışmalar var. Özellikle İskandinav ülkelerinde yapılmış çalışmalarda böyle görünüyor. Ama genel olarak baktığımızda cerrahi tedavinin konservatiften çok üstün olmadığını, yani şöyle söyleyeyim, cerrahi tedavinin konservatif tedavinin üstün olduğunu belirten yeterli sayıda çalışma olmadığını belirten e, derlemeler e, çoğunlukta. Dekompresyon yaptığımız zaman açık ya da artroskopik olarak uygulayabiliriz. Artroskopik dekompresyonun kullanımı giderek artıyor. Teknik gelişiyor. Daha az invazif. Hasta çok daha fazla memnun oluyor. Yara izi olmadığı için zaten bildiğiniz gibi ilk sorduğu soru kaç dikiş oluyor hastanın. O yüzden hastaları da memnun edici. Aynı zamanda eklem, glenohumeral eklemin de içine e, bakmamız ve oradaki patolojilere de müdahale etmemizi sağlıyor. E, standart posterior portalden gidiyoruz. Bursoskopiyi yine posterior portalden bakarak yapıyoruz. E, posterior portalden girdiğimiz zaman e, trokarımızın ucunu akromiyonun altında o çıtırtıyı hissederek, akromiyonun altındaki kemiği hissederek e, doğru yerde olduğumuzu anladıktan sonra medial lateral arasında gezdirerek oradaki yapışıklıkları, adezyonları açıyoruz mekanik olarak. Daha sonra e, tıraşlayıcıyla bursektomimizi yapıyoruz. Bursal dokuların uzaklaştırılması. Korakoakromiyal eklemin dejenerasyonu e, Royal Berkshire Hospital'ın sınıflamasına göre normal, e, minör saçaklama, majör saçaklama ve e, kemiğin çıplak olarak görüldüğü dört evreye ayrılmış. E, bizim de kliniğimizde, e, kliniğimizde yapılmış bir çalışmada özellikle evre bir iki dejenerasyonun e, bursal yüz yırtıklarıyla ilişkisi olduğu gösterilmiş. Genel olarak literatüre baktığımızda minör saçaklanma görülüyorsa eğer orada subakromiyal sıkışmanın genellikle olduğu e, belirtiliyor. Ve bu e, hastalar genellikle e, bursa rezeksiyonu ve sonrasında korakoakromiyal ligamanın rezeksiyonu sonrasında akromiyoplasti eklenmesinin faydalı olduğu belirtiliyor. Soldaki videoyu oynatabilir miyiz? Korakoid ile akromiyon arasında uzanan ligamanı bu şekilde e, radyofrekans ablasyonuna e, gevşetiyoruz.
Akromioplastiyi de iki portalden de yapabiliriz. Posterior portalden cutting block yöntemiyle, lateral portalden de uygulayabiliyoruz. E, posterior portalden yaptığımız zaman e, tıraşlayıcımızın ucunu, shaver'ın ucunu yukarıya doğru yönlendirerek anteriordan daha fazla kemik almasını ve hayali bir üçgen oluşturarak bu e, rezeksiyonu yap, e, yapmaya çalışıyoruz. Özellikle e, börün e, çapına göre biz bunu ne kadar alacağımızı belirliyoruz. Yaklaşık beş milimetrelik bir bör kullanıyorsak bu kemikte altı milimetrelik bir e, şey sağlıyor, rezeksiyon sağlıyor. Bu şekilde e, ilerleterek, biraz da atlayabilir miyiz videoyu? İlerleterek güvenli alana kadar rezeksiyonumuzu yapıyoruz. Akromiyoplastimizi uyguluyoruz. Ne kadar eksize edelim? E, normal mesafe e, biraz önce anlattığımız gibi yedi on dört, sekiz on altı gibi değişik rakamlar geçiyor e, literatürde. Yalnız altı sekiz milimetrenin altının subakromiyal sıkışma olarak değerlendirildiğini genel olarak görüyoruz. Yaklaşık altı ile on beş milimetre arasında rezeksiyon, yap-, rezeksiyon yapabiliriz. Çok fazla aldığımızda ince akromiyonlar özellikle kırık görülebiliyor. E, kesilen miktarın, yani oradan alınan miktarın e, klinik sonuçta çok fazla ilgili olmaması çalışmada gösterilmiş. O yüzden e, yani dekompresyon yapın ama güvenli aralıklarda ne kadar yaparsanız yapın genellikle başarılı sonuç alacaksınız şeklinde bir e, inanış literatürde var. Coplaning dediğimiz olay klavikulanın distal ucunun e, akromiyonla aynı mesafede getirilmesi. Bunun da e, iyi sonuçları iyi oranda etkilediği, anlamlı olarak etkilediği gösterilmiş ama e, instabilite geliştirdiğini söyleyen bazı çalışmalarda mevcut. Videoyu oynatabilir miyiz? Klavikula distal uç rezeksiyonu da bu şekilde eklemi görüyoruz. E, R F yardımıyla açtıktan sonra beş milimetre kadar rezeksiyon yeterli bir e, dekompresyon sağlıyor ortamda. Tüberoplasti masif onarılamaz yırtıklarda e, tüberkülum majus'a müdahale olarak geçiyor. Os acromiale bu şekilde pre olanı rezeke ediyoruz ama mezo ve metoyu fikse etmek gerekiyor instabilite gelişmemesi açısından. Akromiyoplasti sonrası korakoakromial ligamanın e, durumu e, kontrol edilmiş. E, en erken dört ay, en geç otuz yedi ay önce otuz yedi ayda e, kontrollerde dört ayda bile tekrar rejenere olduğu çalışmalarda gösterilmiş. Akromiyoplasti sonrası e, iyileşme dokusunu artıracak şekilde bölgede büyüme faktörlerinin arttığı çalışmalarda gösterilmiş. Ancak akromiyoplasti yapılmayan hastalarda bu büyüme faktörleri ne durumda, onlar da yükseliyor mu, konservatif tedaviyle yükseliyor mu, bununla ilgili bir çalışma olmadığı için karşılaştırılamamış. Ameliyat sonrasında ağrı kontrolü için kateter kullan-, kullanabiliyor. E, Post-op rehabilitasyonda hemen erken harekete başlıyoruz. İkinci haftadan itibaren e, güçlendirme e, şeklinde devam ediyor. E, subakromiyal basıncın bakıldığı bir çalışmada özellikle e, artan abdüksiyon derecelerinde e, subakromiyal dekompresyon e, yapmadan önce ve yaptıktan sonraki basınç değerleri ne kadar birbirinden farklı olduğunu görüyorsunuz. Çok e, ciddi bir düşüş sağlanıyor.
Rotator cuff tendonuna çalışmalarında deltoiddeki e, kasılma yüzde on yedi oranında arttığı için subakromial basıncı da arttırıyor. Biz anteriordaki e, basıncı azalttığımız zaman bir miktar posteriordaki basıncı da arttırdığımızı unutmamak gerekiyor. Subakromial dekompresyon özellikle artroskopik olanlarda başarılı. Açık cerrahi ve e, artroskopik e, dekompresyon arasında sonuçları e, farksız olduğunu e, belirten çalışmalar çoğunlukta. E, Odenbring'in bir tane çalışmasına rastlayabildim ben sadece. Artroskopik olanın çok daha e, klinik olarak e, iyi sonuç verdiğini belirtiyor. Başarısız artroskopik subakromial dekompresyondan sonra açık cerrahinin eklenmesinin ekstra fayda getirmediği belirtiliyor. Fizik tedavi uygulanan hastalarla e, dekompresyon yapılan hastaların sonuçları birinci yıl sonunda farksız. Ancak yine bir e, yakın zamanda yapılmış İskandinav çalışmasında on yıllık takipte özellikle subakromial dekompresyonun sonuçlarının çok daha iyi olduğunu e, gördüm ben literatürde. Başarıyı etkileyen faktörler semptomun ne kadar e, zamandır olduğu, cerrahın deneyimi, sıkışma testinin özellikle pro-, prognostik değerinin olduğunu belirtmiştik ve rotator manşetin ek patolojiye sahip olup olmadığı. E, mekanik ve fizyolojik olarak nedenleri sıralayabiliriz. Yetersiz bursa eksizyonu, yetersiz akromiyoplasti ya da daha fazla e, aşırı akro-, akromiyoplasti yapmasına bağlı akromiyonda kırıklar görülebiliyor. E, akromiyoklavikular eklem sorununun atlanması da yine sonuçları başarısız etkileyebiliyor. Subakromial bölge sorunlarında biceps uzun başı, rotator manşet, subscapularis ve korakoid e, problemleri de e, tek başına e, tedavide e, yapıldığında bunları göz ardı etmemiz gerekiyor. Fizyolojik sebepler termal e, hasar ve kemik debrislerinin birikimine bağlı e, hastada reaktif skar dokusu gelişebiliyor. Cerrahi sonrası erken hareket başlamazsak adeziv kapsülit gelişimi görülebiliyor ve özellikle e, fix sorulardan bir tanesi koltuk altında e, bulunan, e, florada bulunan e, Propionibacterium acnes'in enfeksiyonları aklımızda olmalı. Uygun olmayan fizik tedavide yine e, başarıda çok etkili. Sonuç olarak iyi hasta seçimi ve uygun teknikle ve ameliyat sonrası ciddi bir e, düzgün bir rehabilitasyonla en yüz güldürücü omuz ameliyatlarından bir tanesi e, e, bu hastalarda görülüyor. Kortikosteroid enjeksiyonun faydalı olduğu e, belirtilmiş literatürde. Yalnız tek başına tedavide yeri yok. Yani subakromial dekompresyon eklemeyeceksek veya e, fizik tedavi vermeyeceksek konservatif tedavide bunun tek başına tedavide yeri olmadığı belirtilmiş. E, ketorolakla karşılaştırmada üçüncü ay abdüksiyon ve dördüncü ay U K L A skorlarında ketorolakla daha iyi başarılı gösterilmiş. E, steroid ile tenoksikam arasında fark olmadığını gösteren çalışmalar da var. Steroidin tenoksikama göre daha iyi olduğunu belirten çalışmalar da var. E, sayı olarak hangisi daha üstün onu bilemiyorum. Ama en iyi sonuç enjeksiyon sonrası fizik tedavi modalitelerinin verilmesiyle görülüyor. Bu genel olarak e, görülen kanı. Kritik omuz açısı denilen bir başka prognostik faktör daha var. Bu da glenoidin e, alt polünden akromion lateraline uzatılan e, çizgiyle glenoidin o ekseni arasındaki mesafenin e, açının e, yüksek olduğu durumlar. Bu hastalarda daha fazla rotator manşet hasarı olduğu gösterilmiş. Yine e, Akromiyonun lateraliyle de glenoid mesafesiyle humerus başı laterali glenoid mesafesi arasındaki oranın da yüksek olması yine e, akromiyohumeral indeks olarak e, geçiyor ve bu da rotator manşet hasarı için risk faktörü e, olduğu gösterilmiş. Akromiyoplastiye beş milimetre kadar akromiyonun lateralinden eksizyon eklediğimiz zaman e, bu e, kritik omuz açısında düşüş sağlanıyor. Bu da aynı zamanda yapıldığında deltoid hasarına sebep olmadığı çalışmalarda gösterilmiş. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.